Merhaba herkese. Bugün sizlere hayatınızda yapabileceğiniz en pratik brownie'yi göstereceğim. Sadece gördüğünüz gibi üç malzemeyle harika bir brownie elde edeceğiz. Şimdi sizlere malzemelerimi gösteriyorum. Öncelikle bir yumurta kullanacağız. iki tepeleme yemek kaşığı, yani dolu dolu yemek kaşığı kakaolu fındık kreması kullanıyorum. üç dolu dolu yemek kaşığı da un kullanıyorum. Şimdi öncelikle kakaolu fındık kremamı alıyorum kabıma. Üzerine yumurtamı ekliyorum. Ve şimdi onları biraz çırpacağım. Evet, yumurtamı ve kakaolu fındık kremamı çırptım. Şimdi unumu ekliyorum ve yine karıştırıyorum. Evet, brownie'min kreması tamamen hazır. Şimdi silikon kalıpları boşaltacağım. İstediğiniz herhangi bir muffin kalıbına da boşaltabilirsiniz bu kremanızı. Bunun için ben iki kaşıkla yapmayı düşünüyorum. Şu şekilde. Tamamen ağzına kadar da olmayacak şekilde birer tatlı kaşığı kadar koyuyorum. Gördüğünüz gibi iki tatlı kaşığı yardımıyla ben dört adet silikon muffin kalıbıma boşalttım kremamı. Şimdi brownie kremamı fırına vereceğim. Ben silikon kalıp kullanıyorsanız sıkı durması için ben ikişer adet kullanıyorum. Daha tutması için. Şimdi önceden ısıtmış olduğum fırında iki yüz derecede yaklaşık altı ila on dakika arasında pişecekler. Evet, brownielerim hazır. Ben kalıplardan kolaylıkla çıkardım ve servis kaseme aldım. Üzerine hafif pudra şekeri döktüm. Ve artık servis edebilirim. Hepimize afiyet olsun.